Araya gelmiş bulunmaktayız. Öncelikli olarak yeni yılda hep birlikte ilçemize hayırlı hizmetler yapmayı Rabbim bizlere nasip eylesin. Yoklamayla birlikte meclis toplantısını başlatacağım. Yoklamayı başlatıyorum. Buyurun.
Muhammed Balta, Ahmet Baştan, Ahmet Salih Birincioğlu, Ali Alay,
Burada.
Burada.
Ali Bayram Tanrıverdi, Enver İskenderoğlu, Erol Bahadır, Fatih Sivri, Havva Kurt, Metin Ali Karadeniz, Okan Bilgin, Özer Aktaş, Selim Alp, Şenol Bülbül, Şerafettin Fırıncı, Yusuf Sağlam burada.
Burada. Burada. Burada. Burada. Burada. Burada.
İzin dilekçelerimiz var, okutuyorum.
Belediye Meclisi'nin sıfır beş sıfır bir iki bin yirmi iki tarih toplantısına katılamayacağım. İzinli sayılmam bilgilerinizi arz ederim. Şerafettin Fırıncı.
Şerafettin Fırıncı'nın izni sayılmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündem dışı bir maddemiz var. Ee, onu okutuyorum.
Belediye hizmetlerinde ve piyasa borçlarında kullanılmak üzere İller Bankası A Ş'den iki milyon T L faiz hariç gayri nakdi kredi kullanılmasına, krediden kaynaklanacak ana para, faiz, denetim giderleri, komisyon, vergi, resim, harç, ücret vesaire ödemelerinin İller Bankası A Ş'nce teminat olarak alınacak belediyemiz gelirlerinden ve İller Bankası A Ş ve Maliye Bakanlığı'nca dağıtılan yasal paylarımızın mevzuattan kaynaklanan herhangi bir kesinti oranına bağlı kalmaksızın tamamından yüzde kırkın dışında ve yüzde yüzün yüzde yüzüne kadar karşılanmasına, kredi teminatına konu gelirlerden krediye ilişkin ödemelerin karşılanmaması halinde bu krediye elde edilen tesis, inşaat ve her nevi gayrimenkul ile araç, gereç ve malzemenin İller Bankası A Ş'ce talep edildiği takdirde aynı şartlarda ve talep tarihinde İller Bankası A Ş adına ipotek veya rehin edilmesine, İller Bankası A Ş C belediyemizin kullandırılacak krediye ilişkin olarak her türlü sözleşmeyi ve evrakı imzalamaya ve kredi ile ilgili devam eden işlemleri yürütmeye, belediyemizin mülkiyetindeki her türlü gayrimenkullü İller Bankası A Ş'ye ipotek vermeye, belediyemizin her türlü gelir, hak ve alacaklarının İller Bankası A Ş'ye terhin ve temlik etmeye, belediyemize ait her türlü ticari işletmeyi İller Bankası A Ş'ye rehin vermeye, İller Bankası A Ş'nin mevzuat, mevzuatı ve bunda meydana gelebilecek her türlü değişiklik çerçevesinde beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu'nun altmış sekizinci maddesinde yer alan koşulların yerine getirilmesi kaydıyla krediye konu işle ilgili her türlü işlemi yapmaya Muhammed Balta'nın yetkilendirilmesi için meclis kararına ihtiyaç duyulmaktadır. Gerekli kararın alınması meclise sunulmasını olurlarınızı arz ederim.
Evet, gündeme alınmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Değerli arkadaşlar, Plan Bütçe Komisyonu'na havale edeceğim. Konu şu, biliyorsunuz geçen ay e, meclisten bir borçlanma kararı almıştık. Bankalardan e, kredi alınırken e, bankalarımız teminat olarak İller Bankası'ndan e, teminat mektubu e, talep ediyorlar. Bu rutin bir işlem. Ona yönelik bir karardır. Plan Bütçe Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Değerli arkadaşlar, yeterli çoğunluğumuz vardı. Meclis toplantımız tekrar hayırlar olsun. Yaptığımız iki bin yirmi bir yılındaki çalışmalarla alakalı bir sonraki meclis toplantımızda daha geniş açıklamalar yapacağım, bilgilendirme yapacağım siz değerli meclis üyelerimize. Ancak e, geçen ay e, Ankara'da belediye başkanları toplantısına gittik. E, kaymakamımızla bir toplantıya gittik. Orada çeşitli görüşmelerimiz oldu. E, genel müdürlüklerde, bakanlıklarda e, verimli görüşmeler oldu. Onun akabinde de e, dün bağlı genel müdürlüklerin, bakanlıkların Trabzon'daki il müdürlükleriyle alakalı takiplerimiz oldu. Folderesi'nin üçüncü aşaması için ihale onayı geldi. Şubat ayı içerisinde tekrar ihaleye çıkacak. Ama bizim için önemli olan şehir içi geçişi burada biliyorsunuz. Onunla ilgili de bu ihale kapsamında kamulaştırma, kamu yararı kararı alarak kamulaştırma ödeneğiyle alakalı girişimlerimizi sürdüreceğiz. Yine Orman Bakanlığı'yla Genel Müdürümüzle bir görüşmemiz oldu. Onunla ilgili bağlantılı olarak da dün il müdürümüzle, bölge müdürümüzle bir toplantı gerçekleştirdik. Oradaki konuları tekrar masaya yatırdık. Onlarla ilgili de e, süreç içerisinde gelişmeler yaşanacak. Bir tanesi e, Karadağ yolu ile ilgili iyileştirme çalışmaları. Onu süreci yürüteceğiz. Diğeri Taşlıyadak Göleti var. O göletin etrafının e, kuruluşunu yaparak turizme kazandırılması ilgili bir çalışmamız var. O konuda da süreci başlatıyoruz. Yine Gençlik Spor e, İl Müdürümüzü hayırlı olsun ziyaretinde bulunduk. E, onunla da ilçemizde devam eden ve daha önce de planladığımız e, ilçemizdeki tesislerin bakım, onarımı ile alakalı e, görüş alışverişinde bulunduk. Onlarla ilgili çalışmalar e, sürüyor, devam ediyor. Yine İl Milli Eğitim Müdürlüğümüzü e, ziyaret ettik. Orada müdürümüz yeni göreve başladı. Daha önce de tanıdığımız bir genç e, kardeşimiz Trabzon'da görev yapmış. Burayı bilen e, arkadaşımızı. E, onunla alakalı da eğitimli olan e, taleplerimizi, isteklerimizi e, ilettik. E, o toplantıda aynı zamanda İlçe Milli Eğitim Müdürümüz de katıldı. Kaymakam Bey, ben ve ilçe başkanı Zomet Bey ile beraber bu ziyareti gerçekleştirdik.
Eğitimle alakalı eksiklerimizi ortaya koyduk. Onunla ilgili iki bin hem bu yıl içerisinde hem de gelecekte olacak çalışmalarla alakalı verimli bir e, görüşmeler oldu. Onların bilgisini size aktarmak istiyorum. E, bunlar bakanlıklarda yaptığımız görüşmelerin il düzeyindeki takipleriydi. E, bu süreçte yılın son toplantısını, yani müteşebbis heyet, o bilgiyi de sizlerle paylaşayım. E, Organize Sanayi Bölgesi ile alakalı önemli bir e, gündem oldu Aralık ayı içerisinde. Valimizin ilçemizi ziyaretiyle birlikte müteşebbis heyet toplantısını ilçemizde gerçekleştirdik. Ve e, yaklaşık on iki on üç firmaya e, valimizle birlikte tahsis belgelerini e, takdim ettik. E, bu birileri artık yani ne olacak, olmuyor mu sorularının da bir e, soru işaretlerine cevabı niteliğindeydi. Yine aynı zamanda e, altyapı devam ediyor. Bu yıl verimli çalışamadık. Çünkü hava şartları orada çalışmamıza çok müsaade etmedi. E, ödeneği olmasına rağmen. Yolla alakalı müteahhit de şantiyesini kurdu. E, meclisimizin organize sanayi müteşebbis heyetiyle böyle yaptığı işbirliği neticesinde e, şantiye sahası kendilerine tahsis ettik. E, orada bütün işlemlerini tamamladı, resim işlemleri yürütüyor. Onlar da e, en geç en şeyde Mart ayıyla birlikte hızlı bir şekilde yolda çalışmaya başlayacaklar. Bugün şantiye şefi beni tekrar ziyaret etti. O konuyla alakalı da e, genel müdürlükte yaptığımız görüşmelerde bu bölgede kamulaştırmanın önemli bir sorun teşkil edeceğini, dolayısıyla kamulaştırma ile alakalı iş ve işlemlerin hızlandırılmasıyla alakalı e, bir taleplerimiz oldu. Onunla ilgili de ilgili dosya hazırlandı. Bakanlar Kurulu, daha sonra da Cumhurbaşkanımızın onayına sunulacak. İnşallah o aşamada gerçekleşirse e, buradaki önümüzde çok hızlı bir şekilde açılmış olacak. Ama bu süreç tamamlanana kadar bizim zaten organize içerisindeki yaklaşık bir kilometrelik hatta müteahhitin çalışma imkanı var. E, o noktada çalışmalarımız Mart ayı itibariyle başlayacak. Şu anda şantiyesini oluşturdu, tamamen oluşmuş şekilde resmi prosedürler tamamlanıyor. Tamamladıktan sonra tekrar çalışma başlayacak. Elektrik ihalesiyle ilgili firmanın bir e, tasfiye talebi var. Onu yönetim kurulu olarak değerlendireceğiz. Eğer tasfiye kararı alırsak tekrar e, Nisan ayları gibi, e, Mayıs ayı gibi ihaleye çıkmayı planlıyoruz. Zaten üç dört aylık bir işimiz. Diğer taraftan da o bölgeye elektrik enerjisi sağlayacak e, hattın kamulaştırma e, altyapısı işleri de devam ediyor. O süreci de takip ediyoruz. Mart ayı sonu itibariyle o dosyada e, teslim edilecek. O süreci de hızlandırıp e, yine aynı zamanda e, suyu sağlayacak altyapı ile ilgili de genel müdürlükte yaptığımız görüşmeler neticesinde onunla ilgili de kaynak arayışımız devam ediyor. Bunlar Ee, önemli konular. Bizler e, Vakfıkebir adına bunları her zaman takipçi olduk, olmaya da devam edeceğiz. E, bütün bu çalışmalarda özellikle e, son dönemde ilçe başkanımız, kaymakam e, bey ve benim katıldığım e, ziyaretlerde e, bizlere eş, eşlik eden, yani güçlü desteğini hissettiğimiz ve önümüzü açan e, Çevre Komisyon Başkanımız Milletvekili Muhammed Balta'ya buradan teşekkür etmek istiyorum. Bizi Ankara'da hiç yalnız bırakmadı. E, dolayısıyla e, alınan olumlu kararlarda da e, ciddi etkisi oldu. E, hem genel müdürlük bazında, bakan yardımcıları bazında bizlere çok yardımcı oldu. Kendisinden Allah razı olsun. Bu konuda kendimizi çok rahat hissediyoruz ve bazı kapıları da çok rahat açıyoruz. Diğer konularla alakalı Şubat ayı içerisinde yine geniş bir bilgilendirme toplantısı yaparız. Bugün gündeme geçeceğiz. Arkadaşlar sizler de uygun görürseniz e, budur. Gündemde çıkması gereken e, konular var. İki gün meclis yapmayalım diyoruz. Bir ara vererek komisyonlarımız konuları değerlendirsinler. Zaten e, çok detaylı araştıracak konu değil. Teknik konular. Bir on dakika ara verip e, ikinci oturumla beraber bugün meclis toplantımızı sizlere de uygunsa sonlandırmak istiyoruz onu. E, yoğun hem pandemi var hem e, ay yılbaşı, herkesin e, iş gücü var, ticaretle uğraşıyor bütün arkadaşlarımız. Dolayısıyla öyle yapmak istiyoruz. Ve gündeme e, geçiyoruz. İmar Komisyonu'nda gelen bir dosyamız var. İmar Komisyonu dosyayı siz mi okuyorsunuz? Evet, Yusuf Bey okuyor İmar Komisyonu dosyasını. Buyurun.
Bilgi, Belediye Meclisi'nin sıfır üç on bir iki bin yirmi bir tarihli birleşiminde İmar Komisyonu'na havale edilen İmar ve Şehircilik Müdürlüğü ibareli yirmi sekiz on iki bin yirmi bir tarihli ve bin beş yüz altmış dokuz sayılı bir bölü bin ölçekli revizyon uygulama imar planı konulu yazı. Konu: Vakfıkebir ilçesi merkez ve mahalleleri bir bölü bin ölçekli
Bizim bir gün var.
revizyon uygulama imar planının görüşülmesi. Açıklama: Trabzon Büyükşehir Belediye Başkanlığı tarafından başlatılan Trabzon İl İdari, İl İdari Sınırları içinde çevre düzeni planı, Nazım İmar Planı, uygulama imar planı, imar uygulaması ve jeolojik, jeolojik etüt yapımı danışmanlık hizmet alım işi kapsamında yapılan planlama çalışmalarının bir aşaması olan Trabzon ili üçüncü Planlama Alt Bölgesi bir bölü yirmi beş bin ölçekli Nazım İmar Planı kapsamında kalan Trabzon Büyükşehir Belediye Meclisi'nin on yedi, on iki sıfır yedi iki bin on dokuz tarih ve üç yüz yirmi bir sayılı meclis kararıyla onaylanmıştır. Onaylı Nazım İmar Planı'na uygun şekilde hazırlanan Vakfıkebir Belediye Meclisi'nin sıfır iki on iki bin on dokuz tarih otuz yedi sayılı kararı ve Trabzon Büyükşehir Belediye Meclisi'nin on bir on iki bin on dokuz tarih dört yüz kırk sekiz sayılı kararıyla onaylanarak yürürlüğe giren Vakfıkebir ilçesi merkez ve mahalleleri bir bölü bin ölçekli revizyon uygulama imar planı iki bin yirmi Taksim dokuz yüz yirmi beş ve iki bin yirmi Taksim dokuz yüz yirmi altı esas numaraları ile açılan davalar neticesinde kamu yararı ve hukuka aykırı olduğu gerekçesiyle Trabzon İdare Mahkemesi'nin iki bin yirmi bir Taksim dokuz yüz yedi ve iki bin yirmi bir Taksim dokuz yüz sekiz sayılı kararları ile iptal edilmiştir. Yürürlükte ve uygulama aşamasında olan bir bölü bin ölçekli revizyon uygulama imar planını onaylayan meclis kararının iptali, bir bölü bin ölçekli revizyon uygulama imar planının yeniden hazırlanmasını gerekli kılmıştır. Yukarıda anılan dava dosyalarındaki iptalin gerekçelerini ortadan kaldırarak üst ölçekli planlarla uyumlu hazırlanan bir bölü bin ölçekli revizyon uygulama imar planı tarafımıza iletilmiştir. Devam eden süreçte Trabzon Büyükşehir Belediye Meclisi'nin on iki sıfır yedi iki bin on dokuz tarih üç yüz yirmi bir sayılı kararı ile onaylanan Vakfıkebir ilçesi bir bölü beş bin ölçekli Nazım İmar Planı'na Trabzon İdare Mahkemesi'nin iki bin on dokuz Taksim bin üç yüz on dört esas numarası ile plan iptali yönünde dava açılmış. Ancak söz konusu davalar aynı mahkemenin iki bin yirmi bir Taksim bin kırk bir K sayılı kararı ile hukuka uygunsuzluk bulunmadığı gerekçesiyle reddedilmiştir. Plan iptalinin reddi yönündeki karara davacı tarafından itiraz edilmiş olup konu Samsun Bölge İdare Mahkemesi'ne taşınmıştır. Samsun Bölge İdare Mahkemesi'nin iki bin yirmi bir Taksim bin yüz yirmi beş K numaralı kararı ile istinaf başvurusunun kabulüne, Trabzon İdare Mahkemesi'nin iki bin on dokuz Taksim bin kırk bir K sayılı kararını kaldırarak, kaldırılarak, e, dava konusu planının iptaline karar verilmiştir. Bahse konu iptal kararı komisyonumuza havale edilen Vakfıkebir ilçesi merkez ve mahalleleri bir bölü bin ölçekli revizyon uygulama imar planını dayanaksız bırakmıştır. Karar, yapılan görüşme ve değerlendirme neticesinde komisyonumuza havale edilen Vakfıkebir ilçesi merkez ve mahalleleri bir bölü bin ölçekli revizyon uygulama imar planının bir bölü beş bin ölçekli Nazım İmar Planı'nın iptal edilmesinden dolayı dayanaksız kaldığı, mahkemenin iptal gerekçeleri ortadan kaldırarak yeniden hazırlanan ve Trabzon Büyükşehir Belediye Meclisi'nin sıfır dokuz on iki iki bin yirmi bir tarih ve dokuz yüz elli beş sayılı kararıyla onaylanarak otuz on iki iki bin yirmi bir tarihinde askıya çıkarılan Vakfıkebir ilçesi merkez ve mahalleleri bir bölü beş bin ölçekli Nazım İmar Planı'nın kesinleşmesine müteakip yeniden hazırlanması gerektiğine komisyonumuzca oy birliğiyle karar verilmiştir. Belediye Meclisi'ne arz olunur.
Evet değerli arkadaşlar, raporda da verildiği gibi biliyorsunuz bir bir bölü beş binlik revizyon yapmıştık. Onun paralelinde bir bölü binlik planlarımızı hazırlamıştık. Ancak mahkeme kararıyla birlikte E, binlik yaptığımız beş binlik planlar iptal edilince dayanaksız kaldı. Şu anda zaten bir bölü beş binlik planımız geçen ay Büyükşehir Belediye Meclisi'nden geçirdik. Askıda Şubat ayı içerisinde zaten bir bölü binlik planlarımızı tekrar yapacağız. O konuda da e, komisyonumuzun yani önceden çalışma yapmasını rica ediyoruz. E, Duygu Hanım, onu şey yapalım. E, komisyonumuz e, önceden çalışmaları bitirirse yine böyle bir kısa gündemle fazla uzatmadan, çünkü ciddi zaman e, kaybı oluşturuyor bize. E, bu kadar hızlı hareket etmemize rağmen ancak Nisan ayında ruhsat verebilecek duruma geleceğiz. Süreci biraz daha otursak bu süreç geçiyor. Hem vatandaşımız mağdur, aslında biz de mağdur oluyoruz. Dolayısıyla bu e, özellikle Samsun e, Bölge İdare Mahkemelerinin verdiği kararlar e, bizleri çok ciddi zor durumda bırakıyor. E, buna sadece biz değil, Trabzon'daki diğer ilçelerin de hazırlanan planlarda da ciddi itirazlarımız var, şikayetlerimiz var. E, burada mahkemenin olumlu verdiği kararlar orada e, aleyhte çıkabiliyor. E, dolayısıyla biz sonuçta mahkemenin verdiği bir hukuksal karar var. Biz gereklerini yerine getiriyoruz. E, ve e, inşallah e, Şubat ayında da e, bunları tekrar gündeme getirip geçirip e, sorunu ortadan kaldırmak istiyoruz. Söz almak isteyen arkadaşımız var mı komisyon raporu hakkında? Olmadığına göre komisyondan geldiği şekliyle kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Evet, sonraki.
Evet. iki bin yirmi iki Mescid Tadil ayının görüşülmesi.
Değerli arkadaşlar, biliyorsunuz her tüm diğer belediyelerde, Büyükşehir Belediye'mizde Ağustos ayı olarak tadil gününü belirliyor. Sizce de uygunsa Mescid tadil ayının bunun komisyona gitmesine gerek yok. Direkt oylayabiliyoruz onu zaten. Ağustos ayı olarak belirlenmesiyle oylarınızı sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Ağustos ayı meclis tadil ayımızdır. Hayırlı olsun.
Sözleşmeli personelin görüşülmesi. beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu'nun kırk dokuzuncu maddesinin üçüncü fıkrası ve geçici birinci maddesi maddesine istinaden İçişleri Bakanlığı Mahalli İdareler Genel Müdürlüğü'nden atama izni alınmış, halen belediyemizde tam zamanlı sözleşmeli personel statüsünde çalıştırılan ve iki bin yirmi iki yılında da çalıştırılmaya devam edilecek olan inşaat teknikeri Kenan Civil ve jeofizik mühendisi Resul Özoğlu'nun otuz bir on iki iki bin yirmi iki tarihi itibariyle sözleşmeleri sona ermektedir. Yukarıda ünvanları ve isimleri geçen sözleşmesi, sözleşmeli personellerin sıfır bir sıfır bir iki bin yirmi iki tarihinden geçerli olmak üzere bir takvim yılı daha çalıştırılması ve sözleşme ücretinin belirlenmesi konusunda belediye meclisince görüşülüp karara bağlanması hususunu olurlarınıza arz ederim.
Plan Bütçe Komisyonu'na havalesi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Denetim Komisyonu'nun oluşturulması son gündem maddemiz.
Evet değerli arkadaşlar, e, biliyorsunuz her yıl Ocak ayında denetim komisyonu oluşturuyoruz. Bununla ilgili önergemiz var mı? Evet, bir tane önergemiz var, okutuyorum.
Vakfıkebir Belediye Meclis Başkanlığı'na Belediye Meclisi Çalışma Yönetmeliği'nin yirmi ikinci maddesi gereği seçilen, seçilmesi gereken denetim komisyonu üyeliğini aşağıda isimleri belirtilen meclis üyelerimize öneriyoruz. Gereğini arz ederiz. Birinci meclis üyesi Şerafettin Furuncu, ikinci meclis üyesi Fatih Sivri, üçüncü meclis üyesi Havva Kurt. Önerenler AK Parti, Ali Bayram Tanrıverdi, AK Parti Meclis Grup Başkan Vekili Enver İskenderoğlu üye, Metin Ali Karadeniz üye.
Evet arkadaşlar, diğer gruplarımızda aday olmak isteyen kim var? Evet, Okan Bilgin var. Yazalım ekrana. Başka? Ahmet Baştan.
Biz devam edelim yine.
Ha, geçen dönemdesiniz. Tamam, uygun. Evet, başka aday olmak isteyen var mı? Evet, gizli oylama olacaklar arkadaşlar, yasa gereği. Dağıtalım zarfları.
Zarfları zaten.
Oy pusulalarını dağıtalım.
Kişilerden
Başkanım zarfa koymasak ne olur? Zaten gizli vereceğiz. Nasıl hazır yapıştırmıyoruz buraya.
Listesi de yazıyor belli.
İçinde para var mı? Resmin yok dışarıda para var mı içinde?
Listesi de
Koymazsın ya.
Yani oraya
Kaç kişi yazacak?
başarıyı hepsini yazıyor.
Sıralama mı
O da önemli değil. Evet.
Ahmet abi
Ahmet abi on lira versen yazarım seni Ahmet abi.
Yok ben hiç yazmam, para ver.
Ahmet abi kale yapacaksın. Denetleme. Hat-trick yaptı yüzüncü dönem.
Okan.
Değil mi?
on lirayı yazarım sana.
Demek ki Şenol Bey'in işleri yoğun. Buradan onu anlıyoruz. Allah daha çok yoğun eylesin.
Zarfları boş vereceğiz.
Enver Bey gizliydi. Niye okudun benim yazdıklarımı?
Size layık olmaya çalışıyorum ya.
Niye bana?
Kimi denetleyeceğim ben şimdi?
Birinci isim.
Hı? Kendi veremem ki. Benim işim.
İsimleri bir daha görebilir miyiz abi?
Kimi merak ediyorsun orada ben diye
Evet. Teşekkür ederim. Bilmiyorum, okuyabilir miyim? Orada yazdım ya. Süper. Buyurun. Okuyamazsa yardımcı olur.
Adamın profesyonel mi çalışıyor?
Yok ya, kaymakamın havasını aldı, olayını
Onun verdiği bir süreç.
İmzalamak ya. Yok abi ya.
Yok hayır, neyse genelde o şekilde aldı.
Baksana abi. Kim varsa o kadar olayla
Öyle değil mi? Daha önce öyle aldı.
Seçim çalışmasıyla çalışıyor.
O zaman aradı sen Değil mi?
Hadi görüşürüz.
Öyle. O zaman bu karardan almış bunlar. Değil mi? Yani o genel müdürle görüş, bunlar çok akıllı bunlar yukarıda. O kadar akıllılar ki.
Benden gelsin diye
Hepsini aç.
Ama bir kişi yazmamışsın lazım.
Evet. Buyur.
Şerafettin Furuncu, Fatih Sivri, Havva Kurt, Ahmet Baştan, Okan Bilgin. Şerafettin Furuncu, Okan Bilgin, Ahmet Baştan, Fatih Sivri, Havva Kurt. Okan Bilgin, Havva Kurt, Fatih Sivri, Şerafettin Furuncu, Ahmet Baştan. Ahmet Baştan, Şerafettin Furuncu, Fatih Sivri, Havva Kurt, Okan Bilgin. Şerafettin Furuncu, Fatih Sivri, Havva Kurt, Ahmet Baştan, Okan Bilgin. Şerafettin Furuncu, Fatih Sivri, Havva Kurt, Okan Bilgin, Ahmet Baştan. Ahmet Baştan, Okan Bilgin, Şerafettin Furuncu, Havva Kurt, Fatih Sivri. Şerafettin Furuncu, Fatih Sivri, Havva Kurt, Okan Bilgin, Ahmet Baştan. Şerafettin Furuncu, Fatih Sivri, Havva Kurt, Okan Bilgin, Ahmet Baştan. Şerafettin Furuncu, Fatih Sivri, Havva Kurt, Okan Bilgin, Ahmet Baştan. Şerafettin Furuncu, Fatih Sivri, Havva Kurt, Okan Bilgin, Ahmet Baştan. Havva Kurt, Şerafettin Furuncu, Fatih Sivri, Okan Bilgin, Ahmet Baştan. Havva Kurt, Şerafettin Furuncu, Fatih Sivri, Okan Bilgin, Ahmet Baştan. Şerafettin Furuncu, Fatih Sivri, Havva Kurt, Okan Bilgin, Ahmet Baştan.
Evet. Ahmet Baştan, Fatih Sivri, Havva Kurt, Okan Bilgin ve Şerafettin Fırıncı meclis üyelerimiz Denetim Komisyonu'na seçilmişlerdir. Kendilerine başarılar diliyorum. kırk beş günlük bir çalışma dönemleri olacaktır. Hayırlı olsun.
İnşallah.
Evet arkadaşlar, bir on dakika ara verelim. Komisyonlarımız komisyonlardaki konuları değerlendirsin. İkinci oturumda da o konuları görüşelim. on dakika ara veriyorum.